Merhaba arkadaşlar, yeniden Doğuş Danışmanlığı'na hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Depremler oldu, güzel sallandık arkadaşlar. Herkese gelmiş geçmiş olsun. Buradan söyleyeyim. Bugünkü kolektifimiz sizi yakın zamanda neler bekler? Size bir bakım yapacağım. Çevrenizde düşmanlar mevcut mudur? Hakkınızda neler konuşuluyor, neler söyleniyor ve sizi ne bekler? Ben biraz açılımı değiştirdim arkadaşlar. Bu birazcık kadersel, sizi bekleyen olaylara dair açtığım bir açılımı. Hepsini ekranda göremeyebilirsiniz ama tek tek size göstereceğim. Dediğim gibi kolektif bir bakımdır. Üzerimize uyduğumuz şekilde alalım. Lütfen bireysel bakımmış gibi algılamayalım diyerek ilk kartımızı açıyoruz. Açamıyoruz ve açıyoruz. Ters kılıç şövalyesi, şu şekilde tutayım ya da böyle tutayım, nasıl görüyorsanız. Çevrenizde ortalığı karıştıran birisi mevcut. Bu kişi size düşman kesilmiş. Yani düşmanca bir zihniyete sahip. O şekilde söylemem daha doğru olur. Ve bu kişi, siz farkındasınız veya değilsiniz, sizin her şeyinizi engelliyor. Ne gibi engeller siz bilin. Arkanızdan sinsice iş mi çevirir ya da okur üfler püfler mi onu bilemem arkadaşlar. Bu kişi yüzünden dikkatiniz vaktinde, saatinde veyahut şu an kafanız onunla yoğun meşgul olabilir. Bu kişi yüzünden dikkatiniz dağılmış, yokluk ve hiçlik içerisine düşmüşsünüz. İkinci yorum olarak şu şekilde söyleyeyim. Bu kişi sizin yüzünüzden artık dikkati dağılmış, sizin yokluğunuzdan sebep hiçlik içerisine düşmüş olabilir. Ve ister istemez kafasında size karşı düşmanca planlar da yapıyor olabilir. İkinci yorumumuz da bu şekilde olsun. Artık üzerimize uyduğu şekilde siz alın. Denge. Merak etmeyin ama tekrardan denge ve uyumu kendi hayatınızla ilgili sağlayacaksınız. Eğer siz yokluk ve hiçlik içerisine düştüyseniz kesinlikle ve kesinlikle denge ve uyumu sağlayacaksınız hayatınızla ilgili. <clears throat> Bir kişi ile gücünüzü birleştireceksiniz. Sinerjinizi oluşturacaksınız. Bu kişi kim olabilir? Ya size dostane bir şekilde destek olacak bir insan olabilir ya da hayatınıza girecek bir insan olabilir. Siz vaktinde bir kişi ile ayrılmışsınız. Bu kişi ya sizin evli olduğunuz kişiydi ya da evlenme aşamasına geldiğiniz, evlenmeyi düşündüğünüz bir insan sizden sonra ciddi anlamda çok acı çekmiş. O zaman burada bahsettiği, burada açtığım daha önceki kılıç şövalyesi Bu kişide olma, bu düşman bu kişide olabilir. Geçmiş partnerinizin olma ihtimali çok yüksek. Burayı tek tek açıyoruz. Karanlık bir tip sizin üzerinizde tekrar kontrol sağlamaya çalışıyor. Amacına ulaşacak ve tekrar zirveye çıkacak. Sizi kesinlikle hedefi olarak belirlemiş. Baştaki düşman için söylüyor arkadaşlar. O yüzden dedim ya, eski partnerinizin olma ihtimali çok yüksek. Size karşı gerçek ciddi anlamda bir hırs yapmış. Sizi kafasına çok fazla takıyor ve sizinle ilgili aslında ortalığı karıştırıp duruyor. Hayali sıkıntıları çok var bu insanın. Sizden sonra hiçbir yerde, hiçbir kişi yanında hiçbir teselli bulamamış. Yalandan hayat yaşamış. Yani içi mutsuzluktan geberirken dışarıya mutluymuş gibi davranmış. Öyle bir enerji vermiş. Sizden hiç vazgeçememiş ve hiçbir şekilde vazgeçemiyor. Bu ayrılık gerçeğini de kabullenemiyor bu kişi. Gerçekten ağlamaya çok ihtiyacı var. Hatta ve hatta çoğu zaman aklına siz geldiğiniz zaman ya bir şarkıda ya oturduğu ne bileyim ortamda <clears throat> çoğu zaman bazı bazı gözyaşlarını da tutamıyor ve şu aralar oldukça da ağlamaya ihtiyacı var. Size söylemediği, söyleyemediği sözler varmış. Size söylemek istedikleri de oldukça fazla olduğunu söyleyebilirim. Evet, ikinci desteğe geliyoruz. Burayı 2-2 açıyoruz. Tılsıması ve kupa beşlisi. Uzun süredir, şimdi farklı bir açılama. Çünkü sizin hayatınıza odaklı baktığım için sizin hayatınızda bir size karşı eski partnerinizden bahsetti burada. Eski partnerinizin sizi yoğun şekilde düşündüğünü, sizinle ilgili hayali sıkıntılar yaptığını, hatta ve hatta hani sizin belki de onu tamamen hayatınızdan men etmenizden ötürü de olabilir ya da hayali sıkıntı, hayatınıza birini alma ihtimaline karşı size karşı düşmanca planlar yaptığını söyledi. Şimdi buradaki seride farklı bir hayatı anlatıyor. Yani farklı yaşayacağınız bir olayı anlatıyorum size. Uzun süredir hayatınızda görünmeyen bir kişinin dönüşü olacak arkadaşlar. Yani Bayağıdır hayatınızda olmayan biri diyeyim ya da belki başka ayrıldığınız sevgiliniz de olabilir. Burayı üzerinize uyduğu şekilde alın. Anlatamadım çünkü. Bir kişi size geri dönüş yapacak, onu söyleyeyim. Bu kişinin geri dönüşüyle birlikte tılsıması onu bize verir. Her şey mükemmel olacak. Mutluluk kesinlikle sizinle. Güzel, coşkulu dönem başlıyor. Çünkü bu geri dönüş uzun süredir görünmeyen bir kişi dönecek dedim ya. Bu kişi, dönen kişi gerçekten altın dokunuşlara sahip ve çok hızlı zekaya sahip bir kişi tekrar size geri dönüş yapacak. Çok güzel. Bu yaşayacağınız farklı başka olay. Tılsım Prensi ve Güneş çok güzel arkadaşlar. Hani buradaki hastalıklı kişi size karşı düşmanca planlar yapsa da burada çok güzel gelişmeler oluyor. Tüm yönetimi ele alacak. Kim alacak? Şu geri dönen kişi. <clears throat> Aile bireyi de olabilir, arkadaşınız da olabilir, yurt dışından biri de olabilir. Artık dediğim gibi üzerinize uyduğu şekilde alın. Bu geri dönüş yapacak kişi tüm yönetimi ele alacak. Maddi mutluluklar olacak. Karanlıktan aydınlığa çıkacaksınız. Aa, şanslı bir evlilik yapacaksınız. Her şeyden kurtulacak. Başarı elde edeceksiniz. Çok uzun vade yok arkadaşlar. Bitiş çizgisi ufukta belirdi. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Geri dönüş. Siz tamam, burada size, şurası size saplantılı biri olabilir. Aslında burada geçmişte bıraktığınız, burada geçmişte bıraktığınız bir insan olabilir. Ayrıldığınız ama bir türlü birbirinizden vazgeçemediğiniz bir insan olabilir. Bununla hayatınızı birleştirip bir evlilik gerçekleşebilir. Karanlıktan aydınlığa çıkabilirsiniz diyor güzel sevgili kartlarım. Ay, buraya çok sevindim. Evet, böyle de güzel gelişme. Oo arkadaşlar çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Ters güç ve kupa 2. Aşk. Alın size aksın hızlıca. Aşk arkadaşlar. Siz tutkulu aşkı, yakınlığı, birliği yaşarken çevrenizdeki burada bahsettiği düşman, burayı iyi dinleyin, gücünü kaybedecek. Bu aşktan bahsediyorum. Bu doğada olmayan ama doğanın kutsallaştırdığı bir aşk arkadaşlar. Sıradan değil.
Hani bu ikilinin sinerjisi dünyayı yakar. Bırakın düşmanı. O kadar aslında çok kuvvetli bir aşk oluşacak. Ama buradaki düşmanlar bu aşkın karşısında gerçekten gücünü kaybedecek. Ama bu kart aynı zamanda despotizmi de bildirir. Bilginiz olsun. İlerleyen kartlarda bize daha neler aktaracak, onları da detaylı inceleyeceğiz. Çok sert iki kart. Şunu söyleyebilirim size arkadaşlar, paylaşılmayan bir insansınız. Ama üzülerek söylüyorum, ölüm ve Azize geldi. Geleceğinizi henüz açıklayamam. Başıma ağrı girdi onları görünce. Ters tılsım sekizlisi ve kader çarkı. Ya geleceğinizi açıklayamıyorum yani. Çünkü öldürüsiye bir aşk da söz konusu oldu burada. Anlatabiliyor muyum? Ya bu iki kişinin aşkı gerçekten ölümüne bir aşk diyebilirim. Ya da bu iki kişinin gelişiyle buradaki düşmanı, yani buradakini ben takıntılı olarak vuruyorum. Buradaki insanın o düşmani beslediği planları devreye sokarak buradan bir felaket oluşturmak isteyeceğini algılıyorum. Ama geleceğinizi henüz açıklayamıyorum. Neyse, devam edelim. Zorba da bir insan, kurnaz, çevrenizde kurnaz bir insan da mevcut. Sanki ama bu da sizin kaderiniz. Aslında sizin kaderiniz bu. Çok güzel. Aslında bu da geçmişten. Kaderiniz bu. Ama burası da sizi kaderi olarak görüyor. İnanılmaz zor bir enerjilere girdim. Buradaki düşman zorba da bir insan. Neyse arkadaşlar, şöyle devam edelim. Diğerlerini de açtıkça göreceğiz. Neyse ki güzel olan başarılar, yükselmeler de var. Şansınız açık. Büyük servete dahi kavuşacaksınız. Çok mutlu olacaksınız. Bu kişiyle gerçekten çok mutlu olacaksınız. Büyük servet. Bakın ya, çok güzel yani. Şans çarkı. Ciddi servetlere de kavuşacaksınız. <laughs> Şimdi tabii ölmez sağ kalırsınız diyeceğim ama psikolojiniz bozulur diye söylemek de istemem. Şaka şaka ölmezsiniz, korkmayın diyeceğim. Diyemeyeceğim. <laughs> Arkadaşlar sizi zorlayacak birileri de var, bilginiz olsun. Biliyorsunuz ben net söylüyorum yani. Zorla alım kartı.
Bu adaletten bahsetmiyorum. Gerçekten bir kişi de sizin üzerinizde nesnel kararlar alıyor. Skandal gibi maşallah arkadaşlar. Bir kişi de bakın bu birliktelik gerçekten bir insanı, şuradaki kişiyi, o yüzden zaten ilk onu anlattı. İkinci birlikteliğinizi anlatıyor. Ve bir skandallara zorla alım, zorlama, sıkma kartıdır. Yani neden bu şekilde dönüştü bilmiyorum. Siz bileceksiniz onu. <clears throat> Of, paralara bakın arkadaşlar. Çok güzel paralar var ama. Ha, bu şanslı evlilik olacak herhalde. Şurada evlilik verdi ya, evlilik kartı arkadaşlar. Aşıklar kartı da, güneş kartı da bildirir aslında. Kazanç ve zenginlik kesinlikle var size. Ama bakın bir yanınız kazanç ve zenginlikken siz bir yanınız böyle mutlu, coşkulu, güzel aşklar yaşarken bir yanınızda buradaki düşman tarafından felaketi devreye, yani siz bunları yaşarken bir insan da sizinle ilgili felaketi devreye sokmak isteyecek. Hani çok kargaşalı çıktı bu enerji. Yani moralim bozuldu mu bozuldu. Ama yapacak bir şey yok. Ne yapacağız? Önlemleri alacağız. Moralimizi bozmayacağız. Evet, buraları da 3-3 açıyoruz. Şu şekilde gösterelim. Ters değnek dörtlüsü, tılsım şövalyesi ve araba. Ay, güzel tekliflerle size gelecek. Nerede bizim aşkımız? Kupa ikilisi tadında bir kişi size güzel tekliflerle gelecek. Hayatınızın aşkı size hızla akış sağlayacak ve sizinle refah ve barış içerisinde taşra yaşamına geçiş yapacak. Eviniz hazır arkadaşlar. Eviniz güzel ve refah. Sizin için her türlü savaşa da hazır. Bakın hayatınıza girecek insan da o kadar pasif bir insan değil. Hatta ve hatta oldukça sağlam bir karakter. Her türlü savaşa da hazır. Çünkü zafer, yani bu zafer kartıdır. Araba kartından bahsediyorum. Çünkü kesinlikle zafer elde edeceğini net biliyor hayatınıza girecek o kişi de. Ben diyor bu savaşa girerim ve zafer de elde ederim diyecek kadar küstah ve tam bir bela arkadaşlar. Hani şu kişi de basit değil. Tamam, buradaki düşman hileler yapıyor. Belki sırtınızdan böyle ancak pusular atabilir ama buradaki açık net sizinle her türlü savaşa hazır. Kılıç altılısı, tılsım dörtlüsü ve kılıç sekizlisi.
Rotası belirlemiş. Rota belli arkadaşlar. Kesinlikle sizi çok uzaklara götürecek. Deniz aşırı bir yolculuktan bahsediyorum. Ama hangisi? Bir miras ile ya da parasal haberle ilgili beklediğini alır almaz bulunduğu alandan ayrılacak. Sizinle çok uzaklara gidecek. Ama bu sizin için sıkıntı. Kılıç 8'ini sevmem ben, biliyorsunuz. Burası birazcık yine ortalık karıştı arkadaşlar. İlk serideki ortalığı karıştıracak kişiden bahsediyorum. Onun planlarından bahsediyorum şu anda. Siz başkasıyla gerçek aşkı yaşarken kupa ikilisi tadında gerçek aşkı yaşarken takıntılı bir başka kişi sizi kılıç 8'e çekebilir. Buna çekmek isteyecek. Yani bireysel olsa <clears throat> daha net söyleyebilirim. Ay sesim kesildi burada benim ya. Bir dakika arkadaşlar. Ama ne felaket bir gün ya. Yani kısaca bireysel olsa daha net. Kolektif olunca çok kişiye odaklanıyorum ya arkadaşlar. Aslında biraz da net söylemem gerekirse böyle bir bana açıklayamazsın dedi ama ben birçok şeyi görüyorum. Açıklayamayıp böyle sıkışıyorum. Enerjim sıkışıyor. O şekilde söyleyeyim. En hafife indirerek anlatmaya çalışıyorum gördüklerimi. Bu şekilde baktığım zaman kafadan <clears throat> şu kafadan hastalar, takıntılı ruh hastasından bahsediyorum. Kafada dursun, kursun dursun. Siz gerçekten şurayı hiçbir şekilde takmayacaksınız. Gerçek aşkınızla, bakın çok güzel kupa onlusu, gerçek aşkınızla uyum içerisinde evleneceksiniz. Evliliğe doğru gideceksiniz. İkinci evlilik kartı bu arada. Siz evleneceksiniz, tamamlanacak, mutlu sona ereceksiniz. Özverili, mükemmel bir eşiniz olacak. Bakın aslında siz bu kişiyle birbirinizi gerçekten ciddi anlamda çok seveceksiniz. Çok mutlu olacaksınız. Şeytan da böyle ters takla olacak. Çarpık şeytan kötü, kötü kaderine razı olacak. Uzaktan sizi izledikçe böyle çatır çatır çatlayacak. Oh canıma değsin. Ama bakalım sonra ne yapacak? Ben kademe kademe aşama aşama anlatıyorum. <clears throat> Bu şekilde açalım. Ters evrilmiş kılıç prensi arkadaşlar. Hepsi ters çıkmış lan. Evet, buraya gelelim. Çatır çatır çatlayacak demiştik ya burada arkadaşlar. Ama ne yapacak? Pes etmeyecek. Kılık değiştirecek. Teyakkuzda kalacak. Düşmanınız gerçekten saplantılı bir aşık arkadaşlar. Buradaki düşman saplantılı bir aşık, bilginiz olsun. O da illaki sizin hayatınızı ters yüz edecek. Evet diyor, ben şeytanım diyor. Hayatım ters oldu diyor. Benim hayatımı terse döndürdü. O zaman ben de onun hayatını tersine çevireceğim diye bir saplantıya çevirecek. Allah Allah. Kimin kuyruğuna bastınız? <laughs> Abi basmayın kuyruklara ya. Sonra sıkıntı oluyor. Bak sinirimden gülüyorum, yemin ediyorum. Ya. Ters kılıç üçlüsü, kupası, tılsım yedilisi. Her açılan kartta kötü bir şey söylüyor. Sinirim bozuluyor yemin ediyorum ya. Aklını kaybedecek. Gerçekten siz burada mutlu aşkınızla yaşarken, evliliğe adım atarken o aklını kaybedecek. Sizi tehlikeye atacak şekilde planlar. Mesela sizin aşkınızda da mesela tamam bir şey konuşacağım derseniz siz de gaflete uyarsınız. Gidersiniz hani ne olacak ki gideyim bir konuşayım şununla dersin. Ama hayatındaki kişiye söylemeden bir araya bir yerde karşı karşıya gelir konuşursan bu ne yapar? Kendi ilişkini, kendi hayatına tehlikeye atmaktır. Hani bu şekilde şeyler yapmayalım lütfen. Bu kişi tamamen aklını yitirecek, sizi tehlikeye atacak olan bu kişiyle sakın konuşmaya kalkmayın. Görüşmeye kalkmayın. Beklenmeyen konum değişikliği yaşayabilirsiniz. Son derece çelişkili. Sakın karşı karşıya gelmeyin. Beklenmeyen konum değişikliği nedir? Belki o anda beklenmedik şekilde bir yer değişikliğine sebep olabilirsiniz. Veyahut bu konu bir şekilde hayatınızdaki kişinin kulağına giderse bulunduğunuz konumdan mecbur uzaklaşmak zorunda kalabilirsiniz. Bu kişi sizi tehlikeye atacak. Bu kişiyle kesinlikle görüşmeyin. Ama birinci söylediğim ihtimal daha yerinde. Kesinlikle bir araya gelip bir konuşma yapmayın. Bakın az önce güldüm diye aldanmayın. Ters kupa üçlüsü, ters kupa prensi ve kılıç kralına gelelim. Kendinize macera aramayın. Altını çiziyorum. Sonra ölüyorsunuz. Bakın karışmam. O güzel ilişkinize, büyük aşkınıza bu dışarıdaki saplantılı üçüncü kişi etki edebilir. Asla bir araya gelmeyin. Her türlü engeli çıkartacak çünkü. Bu kişi de hayatınıza giren kişi hızlı zekaya sahip, bu kişi de militan zekaya sahip. Bunun için Elinden gelen tüm güçleri kullanır bu ruh hastası, bilginiz olsun. Bakın, elinden gelen tüm güçler nedir? Fizikseldir veya şeytani boyuttur. Anladın mı? İncilere, cincilere gider, bilemem. O kartlara bakın. Ters asılan adam, kılıç onlusu ve tılsım, ters tılsım ikilisi. Arkadaşlar ciddi konuşacağım. Zaten konuşamıyorum. Bu bakımda sıktı beni birazcık. Sizin için sonuç yaklaşıyor. Tüm tıkanıklıkları açıyor. Bu düşmandan bahsediyorum. Saplantılı hastadan bahsediyorum. Acı, ızdırap biliyorsunuz. Kılıç onlusu var burada arkadaşlar. Acı, ızdırap, gözyaşı, üzüntü, büyük ıssızlık yaşayabilirsiniz. Biliyorsunuz ölüm bildirir, ölümü bildirir. İkinci seride Azize artı ölüm kartını dikkate alın. Kimseyi hafife almayın. Arkadaşlar kötü alamet kartıdır. Kötü alamet arkadaşlar, bilginiz olsun. Üzerimize uyanları aldım kabul ettim diyebiliriz. Burada üzerinize uyanlar sadece ve sadece kupa ikilisiyle yaşayacağınız güzel aşk, güzel yuva. Uymayanları diğer kısımları sevgiyle evrene gönderelim. Niçin yorumluyorum? Kendine macera arayanlar aramasın diye söylüyorum. Sonra üzücü haberler alıyoruz arkadaşlar. Lütfen kendimize dikkat edelim. Sizleri çok seviyorum. Ne diyoruz? Her daim sadece aşk dolu. Hoşça kalın.